Ya bu devre arasında ya da sezon sonunda renklerine bağlamak için çok büyük bir mücadele veriyor. Hatta bu
Yapmak istiyorum.
O yüzden de çok mutluyum yani heyecanlıyım. Bir Fenerbahçeli olarak da o formayı giymek Allah nasip etti. Ve inşallah da gururla taşıyacağım ve elimden geleni de yapacağım tabii ki de takım için.
Valla ilk baştan çok heyecanlıyım. Çünkü ben her zaman Fenerbahçeliydim. Bir rüya benim için de gerçekleşiyor artık. Tek Fenerbahçe için değil. O yüzden çok heyecanlıyım.
Fenerbahçe'nin de veya başka bir takımın da alabileceğini düşünmüyorum.
Mesut zaten geliyor.
Yani başka bir şey diyeceğim yok yani heyecandan. Ama inşallah her şey güzel olacak. Hayırlısı olsun.
Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Mesut olalım.